Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok kıymetli. Evet hanımlar, gelelim bugünkü modelimize. Bugün yine şaşırtmayacağım sizi, kum boncuklu model paylaşımı yapacağım. 12 dal şeklinde satılan mavinin güzel bir tonu olan kum boncuğum var elimde. Bu boncuklarla iki sıradan oluşan güzel bir model yapımı paylaşacağız. Bu boncukları bütün tuhafiyelerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. 22 numara tığ kullanıyorum ben bütün modellerimde. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. İlk başladıysanız 21 ya da 22 numarayla da başlayabilirsiniz arkadaşlar. Koyu petrol renginde ipim var elimde. Altın Başak 585. Yeterli miktarda boncuğumu ipime aktardım ve ipimi her seferinde hatırlatıyorum. Çekerek eğer bu ipi kullanıyorsanız bu şekilde çekip inceltip o şekilde bütün modellerimi uyguluyorum hanımlar. Bunu da ön bilgi olarak sizlere vermiş olayım. Yazmamın tığ batısında ikişer zincir çekerek çok sıkı değil, çok seyrek de değil, orta seviyeli bir tığ battısı yaptım ön hazırlığımda. Sizler de bu şekilde ön hazırlığınızı yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. Modelim dediğim gibi iki sıradan oluşacak. İlk sırasında boncuk kullanacağız. İkinci sırasında sadece iplikle devam edeceğiz. Güzel, basit, hafif bir model olacak arkadaşlar. Herkesin yapabileceği türden bir model başlayacağız. Her zaman olduğu gibi tığımda ipimi sabitliyorum. Bir tur çevirdim. Bir zincir çektim. Yazmamı alıyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapacağım. Yazmam da bu arada pamuklu hanımlar. Bunu da belirteyim. Şöyle bir tane sık iğne yaptım ve modelimize başladık. Burada bir zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yazmamın ortası boş, kenarı desenli olan yazmayı uyguluyorum modelimi hanımlar. Sizler nasıl isterseniz o yazmaya uygulayın. Örümceğimi yaptım. İki defa doladım tığıma ipimi. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Fakat birazcık küçük geldi gözüme şimdi bu benim. 3 defa doladım hanımlar. 2 tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Sıkı sıkı önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıktım. Burada hemen 3 tane boncuk kaydırıyorum.
Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Arka tarafa atıyorum ve yaptığım trabzanın arka kısmından giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Çok dolu dolu olsun istemiyorum. Alttaki trabzanımızı da sıkı sıkı çektik ki çok uzun olmasın. Bu kısım çok böyle uzun olmasın arkadaşlar. Daha kibar durur. Bir zincir çektim. Bir örümcek yaptım. 3 defa doladım tığıma, 2 tığ battı atladım. 3. tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, toplam 5 defada çıkmış oldum. 3 tane boncuğumu kaydırdım, zincir şeklinde kapattım. Arka tarafa çevirdim boncuğumu. Trabzanın arkasından boşluk noktadan girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6. sık iğneyi tığ battının içine girdim ve kapattım. Bir zincir çektim. Yine orta seviyenin altında çok uzun olmayan örümcek yaptım. Şöyle parmağımın üzerinde göstereyim. 3 defa tığıma ipimi doluyorum. 2 tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriyorum. Sıkı bir şekilde önce 1, sonra 2, sonra 2. Hiç yukarı doğru uzatmıyorum bakın hanımlar. Sonra 2, sonra 2. Toplam 5 defa da çıkmış olduk. Yine 3 boncuğumuzu akıtıyorum. Bu şekilde zincir şeklinde parmağımla tutmadım görünür olsun diye arkadaşlar. Kapattım zincir şeklinde, şöyle bakın. Parmağımın ucuyla arka tarafa çevirdim. Hemen trabzanın arkasından girdim. Sık iğne ile bu kısmı dolduruyoruz. Ben 5 tane doldurdum arkadaşlar. 5 tane yeterli geldi. Sizler isterseniz daha büyük olsun isterseniz 6 tane de doldurabilirsiniz. Aşağıda tığ battının içinde sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, bir tane daha yapalım. Bir örümcek, küçük denilebilecek bir örümcek yaptım. 3 defa doladım, 2 tığ battı atladım, üçüncüden girdim. Toplam 5 seferde çıktım. 3 boncuğumu kapattım.
Trabzanıma, yapmış olduğum trabzanıma 5 tane sık iğne yaparak aşağıya iniyorum. Aynı tığ battı içerisinde kapatıyorum. Şimdi hanımlar bakalım. İlk sıramız bu şekilde gidiyor. Şimdi ben bunu birkaç tane daha yapacağım kamera arkasında. Sonra ikinci sıramızla birlikte devam edeceğiz. Evet. Alt sıramızı yeterince ilerlettim hanımlar. Geldik ikinci sıramıza. Hemen ipimi tığımda sabitlemiştim öncesinde. İlk boncuğumla ikinci boncuğun ara kısmından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum ve ikinci sıramıza başlamış oluyoruz. Burada 6 tane zincir çekiyorum. Aynı noktadan giriyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Aynı noktadan giriyorum ve sabitliyorum sık iğne şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı yerden girdim ve sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın 3 tane kiprik yaptık buraya. Şimdi küçük bir örümcek yapıyorum. Karşı tepeye geçiş yapacağız. Örümceğimizin boyutunu ona göre ayarlayacağız elimizle hanımlar. Burada sayı veremiyoruz. Bakın bu şekilde. Düzgün bir duruş olmalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Aynı noktaya girdim. Sık iğne şeklinde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı yerden girdim, sabitledim. Bir zincir, küçük bir örümcek. Karşı tepeye geçiyoruz. Yine ilk boncuğumla ikinci boncuğumun ara kısmından girdim ve sabitledim. İki boncuk sol elimin tarafında, bir boncuk sağ elimin tarafında kaldı. 6 tane zincirimizi çekelim. Aynı yerden giriyoruz. Kapatıyoruz sık iğne şeklinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı yerden kapatıyoruz. Burada zincirlerinizi sıkı çekin hanımlar. Gevşek çekilen zincirle modeller düzgün durmuyor. Elinizden geldiğince sıkı çekmeye çalışın. 3 kirpik olduktan sonra bir zincir. Yine küçük bir örümcek. Karşı tepeye geçiyoruz. İlk boncuğumuzun arasından girdik, sabitledik. Kapatıyorum. 2, 4, 5 olmuş. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir zincir, bir örümcek, yine karşı tepeye geçiyorum. Bu şekilde. Yapım aşaması sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Birazcık daha ilerleteyim ben bunu kamera arkasında her iki sıramızı. Bakın burada da ipimi kesmemiştim. İki sıramı da ilerleteyim. Ütüye çok ihtiyacı olmasa da ütüleyeyim ve son halini birlikte görelim. Evet, modelimin her iki sırasında ilerletip ütüledim ve geldim. Şirin mi şirin bir model oldu. Çok beğendiğim, sevdiğim bir model oldu. Basit, kibar, yapımı kolay. Görüntüsü de bir o kadar kibar. Sıralı bir model. En sevdiğim modeller sıralı modeller ve yapımı kolay olsun, beni çok yormasın ve güzel bir modelim olsun diyen arkadaşlarıma bu model çok çok uygun olacaktır. Hiç yapımında zorlanmadım hanımlar. Gördüğünüz gibi model iki sıradan oluştu. Her iki sırasında düzünden ilerledik. Ben modelimi kenarı desenli, ortası boş olan bir yazma üzerinde denedim. Sizler bunu sade renk üzerinde de deneyebilirsiniz. Benim gibi desenli olup farklı farklı renklerde olan yazmalara da uygulayabilirsiniz. İçindeki çiçek tonu hangi renkse boncuğunuzu da o renkte kullanırsınız. Bugün boncuğumu içindeki mavi tonunu kullanarak yaptım boncuk seçimimi arkadaşlar. Beyaz da yapabilirdim fakat mavi de güzel durdu. Ütüsünü de içten dışa doğru ütümü ittirerek herhangi bir bez kullanmadan yaptım arkadaşlar. Modelimle ilgili çok fazla anlatabileceğim detayım yok hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Yapıp deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Beni destekleyen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir başka modelde, bir başka güzellikte görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de sağlıkla kalın.